Babatorik.
Turkcell Süper Lig'in on dokuzuncu haftasında Sivasspor lider Fenerbahçe'yi kendi sahasında konuk edecek. Sivas dört Eylül stadında. E, bu karşılaşmanın ben teknik yorumundan daha çok e, zeminin ve hava koşullarının nasıl olacağını düşünüyorum açıkçası. Sivas e, zorlu bir deplasman ve soğuk bir il açıkçası. E, karla kaplı bir zemin hafta sonu bizi e, karşılayabilir. Fenerbahçe takımı açısından düşündüğünüzde daha teknik yapıda oyuncuları, daha e, ayak ayağa top yapan oyunculara sahip olduğu için Fenerbahçe açısından bir dezavantaj oluşturacak. Fenerbahçe takımı son Denizli karşılaşmasında kötü zemine rağmen e, iyi futbol oynamadı belki ama istediğini yine aldı Alex'in yokluğunda. Bu karşılaşmada Fenerbahçe takımında birçok eksik oyuncu var. Emre Belözoğlu kart cezalısı, orta sahanın dinamosu. Defansın dinamosu Lugano, o da kart cezası nedeniyle oynayamayacak. Ve e, Brezilyalılar Dos Santos ve Christian Baroni yine bunlar da Denizlispor karşılaşmasında gördükleri sarı kartlarla yine cezalı duruma düştüler. Bu tür eksiklerden e, dolayı Fenerbahçe takımının ben Sivas karşısında zorlanacağı düşüncesindeyim. Çünkü e, karla kaplı bir zemin olmasa bile çok soğuk bir hava bekleyecek Fenerbahçe takımının Sivas deplasmanında. Sivas takımı biraz daha bu saha ve hava koşullarına e, daha fazla uyum gösterebilen bir takım. Daha alışkınlar açıkçası. Ama Sivas takımını Trabzon deplasmanında hiç beğenmedim. Amatör takımdan farkları yoktu. E, yani tek kazançları üç bir kaybetmek olmalı bence Sivas takımının. Çünkü Trabzon takımı on tane atabilirdi Sivas takımına gerçekten. E, çok kötü bir karşılaşma. Yani çok kötü bir karşılaşmaydı Sivas takımı açısından. Trabzonspor yani yürüyerek pozisyona girdi. Umut iki tane gol attı, on tane kaçırdı. İşte direkten dönen toplar, işte atılamayan goller. Tabii futbolda bunlar var ama e, oyun olarak da Sivas takımı ikinci yarı öncesi hiç de e, hazır gözükmedi. Her şeye rağmen e, bu saha ve hava koşullarını ve Fenerbahçe'nin önemli eksiklerini ki Alex'in oynayıp oynamayacağı henüz belli değil. Gökhan Gönül yine e, biraz muamma. Ben Fenerbahçe'nin çok zorlanacağı kanısındayım. Tabii ki yine yani iki takımı kağıt üstünde değerlendirdiğinizde Fenerbahçe takımı e, kadro kalitesi olarak zaten tartışılmaz Sivas takımının önünde ama bu maçlar kağıt üzerinde kazanılmıyor. Sivas takımı içeride Fenerbahçe'ye biraz sorun yaşatacağı kanısındayım ben. Bu karşılaşmada Fenerbahçe'yi e, Fenerbahçe seçeneğine yoğunlaşmaktansa ben az gol seçeneğine yoğunlaşmanın daha e, mantıklı olacağı düşüncesindeyim. Her iki takım da birbirini çünkü tartacaktır. Sivas takımı sonuçta burada Fenerbahçe'den alacağı bir puan Sivas takımı için bence çok da fena sayılmayacaktır. Açıkçası Fenerbahçe için de çok fena sayılmayacaktır. Ben bu yüzden zaten Daum'un deplasmanlarda böyle bir felsefesi var. Maçı dengede tutup son dakikalarda, son anlara doğru işte Özer'i falan oyuna sokuyor. E, bu şekilde etkili hücum silahlarıyla sonuca gitmeye çalışan bir yapıda oyun oynatıyor Fenerbahçe takımına. Gerçi bu karşılaşmada bu eksiklerle e, Özer Hurmacı'nın ben ilk on birde forma giyeceği kanısındayım. O da formda son haftalarda. Yani Fenerbahçe takımı maçın yine biraz e, favorisi olarak gözüküyor ama en mantıklı seçim bence az gol seçeneğidir. Çünkü Sivas takımı e, her ne kadar Trabzon karşısında olumlu sinyal vermese de kendi sahasında Fenerbahçe'yi yenmek isteyecektir. Saha ve hava koşulları da Sivas'ın lehine olacaktır. O yüzden az gol seçeneği en mantıklı seçim olarak düşünüyorum bu karşılaşma için.
Babatorik.